Bilyoner nokta com sponsorluğunda hazırlanan, on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Adana'da on koşulu bir program var. Sadece ikinci altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımız beşinci koşudan itibaren başlayacaktır. Şimdi tahminlerimize geçelim. beşinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on beş, bin sekiz yüz metre çim pist yarışında, temponun oldukça ağır geçeceğini düşünüyoruz. Liderliği dört numaralı Varlı Bey alacaktır. Bu at takı değişikliğinden sonra çok farklı bir görüntü sergilemeye başladı. Özellikle bu tarz ağır tempolu yarışlarda, ön grupta yer alıp, etkili bir düzlük yarışı ile kazanma şansı çok yüksektir. Bu grupta ciddi rakipleri olarak, King Bora ve Simonetta'yı görmekteyiz. Ancak bu atlar daha çok süratli yarışlarda etkili son verebilecek stile sahipler. Yani bugün dört numaralı Varlı Bey, ister liderliği alsın, isterse yarışı ilk ikide sürdürsün, düzlükte bir anda farkı açıp kazanmasını bilecektir. Banko yazılabilir. altıncı koşu. İkinci altılı Ganyan'ın, ikinci ayağında, üç yaşlı İngiliz taylarının, maiden mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda üç tay, rakiplerinden biraz daha ön plana çıkıyor. Yani bu üç isim eksik koşmadığı sürece, rakiplerinin devreye gireceğini düşünmüyoruz. Bu atlar arasından ise favorimiz on numaralı Luz de Sol olacaktır. Diğer iki rakibine oranla, boş kilosu ve tercihli start gibi avantajları var. Birinciliğin güçlü adayı olarak görüyoruz. Rakipleri ise, beş numaralı The Most Gorgeous ve üç numaralı Omere'dir. Henüz beklenilen performansları sergileyemeseler de, bu uygun grupta kazanma şanslarının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Sıralamamız, on, beş ve üç şeklindedir. yedinci koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, handikap on beş yarışında, bir banko önereceğiz. Aslı da dişi atların handikap on beş yarışında, kilo farkları da mevcutken banko yazmak riskli olabilir. Ancak yarış içi şartların tamamen lehine gelişeceği bir numaralı Sandow'nu banko yazmazsak, burada gelecek atı bulamayız. Bugün stili rakipleri olmadan yarışacak. Sadece altın kafes önlerde tempo yapabiliyor. O da son zamanlarda doğu illerinde önlere erken gelemediği için başarılı olamıyordu. Bugün Sandow'na baskı kuracağını düşünmüyoruz. Kilo kaldırabilen bir at ancak rakipleri ile arasında oldukça fazla kilo farkı var. Bunu rakiplerine verebilirse, çıktığı gibi bitirecektir. Banko yazılabilir.
Bu koşuda Sandowna baskı gelir diye düşünenler varsa, yanına altı numaralı Wild Rose ve yedi numaralı Burla'yı mutlaka yazsınlar. Çok iyi hazırlıkları olduğundan, hafif süratli tempolu yarışlarda kazanma ihtimalleri yüksektir. sekizinci koşu. Son startını mükemmel bir derece ile kazanan iki numaralı Jet Hemo, bu tip mesafelerde çok koşacağını kanıtlamış oldu. Bugün süratli rakipleri olduğundan, liderliği alamayabilir. Yine de son yarışına istinaden mutlaka yazılmalıdır. İlk rakibi, kalitesi ile bir numaralı Tarsus Şelalesi olacaktır. Bu tip süratli yarışlarda her zaman adını duyurabilen bir isim. Kiloyu rakiplerine verebilirse, kazanma şansı artacaktır. Diğer rakipleri ise sırası ile, üç numaralı İlyada, dört numaralı Aras Ağa ve ters bir yarış beklediğimiz yedi numaralı Fezacan olacaktır. Sıralamamız, iki, bir, üç, dört ve yedi şeklindedir. dokuzuncu koşu. Bu koşuda, gruptan biraz farklı bir isim var. bir numaralı Uncle Pecha, kazanma zamanı geciken bir isim. Çok formda olmasına ve çok iyi koşmasına rağmen kazanmayı başaramıyor. Öndeki ata göre çok daha diri olmasına rağmen, onu geçmemek için direniyor diyebiliriz. Bu tarz kazanma karakteri düşük isimler, her zaman yazılmalı ama hiçbir zaman banko olarak güvenilmemelidir. Bugün de favori hanesinden yazalım. Rakip olarak birçok isim önereceğiz. on numaralı Meginaz'ı bu yarış dahil takibe alınız. Uzun mesafeli yarışını ve liderliği almadan yarıştığı koşuları dikkate almayalım. Bugün de stili rakipleri var ancak, olur da liderliği bırakırlarsa, büyük bombayı patlatabilir. Daha sonra, formda olup kazanma zamanı gelen isimler, dokuz numaralı Great Exuma ve beş numaralı Çetineli kuponlara ekleyelim. Son olarak Urfa'dan iyi hazırlıklar ile geldiği söylenen iki numaralı The Perfect River'ı yazalım. Bu tay, babadan olmasa da, anne tarafından çim pisti yapabileceğini düşünüyoruz. Her ne kadar uzun mesafelerde daha başarılı olacağını düşünsek de, bu grupta kazanırsa şaşırmayacağımız bir isimdir. Bu koşudaki sıralamamız, bir, on, dokuz, beş ve iki şeklindedir. onuncu koşu. Günün son koşusuna iki banko ile sermayeli bir şekilde geldik. Burada riske girmek istemiyoruz. bir numaralı Aldırmaz ve on bir numaralı Garip Osman'dan çok iyi bir yarış beklesek de, sürpriz bir neticenin çıkabileceğini düşünüyoruz. Küçük ve mini kupon yapanlar, bu koşuda bir ve on bir numaralı atları yazıp, kendi tuttuğu isimleri ekleyebilirler. Biz bu koşuyu hepsi olarak işaretledik. Adana yorumlarımız bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.